Merhaba, Doktor Orhan Erbaş, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Ee, burun dolgusundan bahsedeceğim. Çünkü çok fazla soruluyor. Çünkü kolay, sanki böyle ameliyatsız her şeyi çözüyormuş gibi e, anlatılıyor. E, uygun hastada tabii ki e, burun dolgusu çok başarılı olur. Nedir uygun hasta? Ufak bir kemeri vardır. Kemerin arkasına ve önüne ufak bir dolgu yapılarak kemer nispeten gölgelenir ve burun da yüze göre ufak olması gerekir. Çünkü yapacağımız dolgular en nihayetinde burnu büyütecektir ve yüze göre zaten büyük bir burun varsa yine daha da büyük bir burunla sonuçlanacaktır dolgu yapıldıktan sonra. Yani bir küçültme etkisi olmayacağı kesin. Çünkü dışarıdan bir şey ilave ediyoruz. Burun ucuna da yapılabilir ve burun ucunu bir miktar yükseltebilir uygun hastada. Dezavantajı nedir? Şimdi dolgu yapıldığı zaman bir defa burun derisi esnek bir deri değil. Dolayısıyla da sert bir deri ve kalın bir deri. Dolayısıyla da dolgunun basısıyla alttaki kıkırdak yapılarda bir miktar atrofi dediğimiz küçülme olabilir. Çünkü dolgu bası yapar. Bu kalıcı bir, yani önemli bir yapının, yani kıkırdak gibi önemli bir yapının ki burunda nefes almak için o kıkırdağın desteği çok önemlidir. Bir miktar atrofisiyle sonuçlanabilir. Bu sıkışmanın etkisiyle dolaşım problemleri olabilir ki sık görüyoruz. Bazen medyaya da yansıyor, siz de görüyorsunuzdur. Bu sefer deriye kan gitmezse deride doku kayıpları olabilir dolguya bağlı. Yani eğer burun ucunu çok yükseltmeye çalışırsanız sıkışacaktır. Dolayısıyla da kangren olabilir. Yani kan gitmez yani o baskının etkisiyle. Uzun dönemde e, ameliyat yaparken e, bu dolgularla karşılaşıyoruz. Yani dolgu nasılsa erir, erir diye de yapmamak lazım. beş yıl önce dolgu yaptırmış. Bazen söylüyor hasta bunu bize, bazen söylemiyor. Ve biz beş yıl geçmesine rağmen muhtemelen daha fazla geçse yine karşılaşacağız. O dolguların bir miktarını görüyoruz. Ameliyat planlamasını çok zora sokuyor ve alttaki dokunun kalitesini oldukça bozuyor. Niye? Çünkü baskıyla alttaki dokuda bir miktar o baskının etkisiyle küçülme yaratıyor. Daha e, niteliğini kaybediyor doku, daha e, karakterini kaybediyor. E, dikiş attığımız zaman, şekil verdiğimiz zaman daha böyle e, gevşek bir dokuyla muhatap oluyoruz. E, bunları tabii ki zaman geçtikçe görüyoruz. Yani e, biz zaten e, dolguyu e, çok sınırlı sayıda hastaya e, burun dolgusunu hep önerdik. Hiçbir zaman da e, bunu bir e, genele bir çözüm olarak sunmadık ki yapmak oldukça kolay olmasına rağmen.
İşlem kolay ama e, biraz önce bahsettiğim e, dokuda yarattığı etkiler, e, ameliyatı planlamasını zorlaştırmak, büyük burunu daha da büyütme etkisi nedeniyle dolgu sadece ufak miktarda ve sadece buna uygun hastada e, kullanılması gerekir. Onun dışındaki hastalar e, ya erken dönemde ya da geç dönemde mutlaka dolguya ait sıkıntılar yaşayacaktır.